Yüreğine şiirler yazacağım. Alamayacaksın kendini benden. Gözlerine kurşunlar döktüreceğim. Görmeyeceksin başka gözleri gözlerimden. Yollarına güller dökeceğim. Tek yolun ben olacağım. Yüreğime sevdanı alacağım. Senden başka bir sevda yaşamayacağım. Hep sen çıkacaksın bakış diye gözlerimden. Sen fışkıracaksın sevda olup yüreğimden. Sen döküleceksin şiirlerimde dizelerimden. Hep senli sevdalar yaşayacağım. Yüreğini yüreğimde taşıyacağım. Muska diye yüreğime sevdanı takacağım. Papatyalar olup hep sana açacağım. Damla damla sana yağacağım. Aşk olup yüreğine akacağım. Yüreğine benli sevdalar çizeceğim. Çıkarmayacaksın beni düşlerinden. Düşlerine düş ekeceğim. Düşmeyeceksin başka düşlere düşlerimden. Dudaklarına gülüş dökeceğim. Tek gülüşün ben olacağım.